İyi akşamlar arkadaşlar. dört Nisan gecesinden saygıyla selamlıyorum. Yarım saate kadar beş Nisan'a gireceğiz Muhammed. Ee, bu videonun yüklenme sürecini düşünürsek siz bunu beş Nisan'da itibaren izleyebilirsiniz. Ee, dersimize arkadaşlar çok güzel, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinden bir tanesini ekliyoruz. Muhammed, kuvvetten mahrum olanlara iltifat edilmez. Şimdi burada çok güzel bir cümle ama şu kuvvet kelimesi. Yani ne diyorlar? Ee, hukukun üstünlüğü, üstünlerin hukuku kavramı değil mi? Kuvvetten mahrum olanlara iltifat edilmez. Bu kuvvet bazen paradır, bazen teknolojidir, bazen insan sayısı. İşte bu kuvvet kavramı. Arkadaşlar koronadan sonra görüyoruz ki artık savaş stratejisi, savaş planları, konsepti değişti. Halbuki biz bunu tarihi süreçten biliyorduk değil mi Muhammed? Amerikalıların Kızılderililere karşı kullandığı çiçek hastalığı virüsü değil mi o?
Ha bir de bizonları öldürdüler Kızılderililer aç kalsın diye.
Japonların Çin köylerine Çin semalarından attığı
Ateş bombaları.
kene gibi parazit canlılar.
Ha evet.
Şimdi e, bu derse başlarken hep şunu söylemiştik. Daha korona ilk çıktığında, bugün koronanın çok güzel teknik analizi yapacağız arkadaşlar. Ve koronanın ilk defa ne zaman biteceğini, bitiş tarihini söyleyeceğiz. Bugüne kadar matematik bizi şaşırtmadı. Yine şaşırtmayacağını düşünüyorum. Ha inşallah biz şaşırırız da yarın biter. O da o da bizim temennimiz olsun. Şimdi Muhammed, bu grafik, önce grafik üzerinden konuşalım, yine sohbetimize devam edelim. Şimdi en son bir önceki dersimizi bir hafta önce yapmıştık hatırlıyorsan.
Hı hı.
Demiştik ki zirve geçildi. Bak zirve geçildi. Ne zaman geçildi zirve? Bak de, notlarıma yazdım ben onları. Evet, zirvenin geçilme zamanı iki dört. iki dörtte geçilmiş. Pardon, özür diliyorum. Ee, buraya tam not almamışım. Herhalde otuz bir Mart'ta geçilmiş bu zirve. Nedir zirvenin geçilmesi? Borsacılar, teknik analizdekiler iyi bilir. Bak yükselen tepeleri görüyorsun Muhammed. Bak buna teknik analizde biraz da en çok borsa, ekonomi, dolar, bitcoin gibi ekonomi enstrümanları, yine emlak sektörü. Bak tepelerin yükselen tepeleri görüyorsun değil mi Muhammed? Dolayısıyla tepeler yükseldiği için bu bugünden yarına düşüş sürecinde değil, tam tersine daha yükseliş sürecini devam ettiriyor demektir. Peki otuz iki bin beş yüz bizim bir önceki zirvemizdi. Neredeydi o günlük vaka sayısı? on ikinci ayın dördünde iki bin yirmi senesinde. Burada bizim peki otuz iki bin beş yüz geçildiği an itibariyle ne dedik? Bir Fibonacci kimdeydi? kırk dört bin lira.
kırk dört binde.
İki Fibonacci, ikinci Fibonacci nerede? elli iki binde. Dedi ki bu acaba bu tepenin geçilmiş olması bu bizim göreceğimiz son zirve mi?
Acaba?
Bunu belirleyecek olan neydi? Birinci Fibonacci'nin geçilmiş olması. Dün itibariyle birinci Fibonacci geçildi. kırk dört bin yedi yüz vakası. Bak kırk dört bin yedi yüz birinci Fibonacci'nin üzerine attı. O zaman aklımıza ne geliyor? İkinci Fibonacci noktası. Peki Muhammed, Fibonacci neden bu kadar önemli?
elli iki.
Çünkü Fibonacci biraz analiz yaptıysa arkadaşlar altın oran, altın kural. Yani bitkilerin, değil mi? Yaprak sayıları, hayvanların üreme şekillerinde o altın oran korunuyor. Doğru mu Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar her videoda olduğu üzere Muhammed yine oğlum orada bir şeyler yemeyi bırak. Bırak şimdi.
Çekirdek yiyorum alt üstü.
Gürültü yapıyorsun. Her videoda bir yemek sesin geliyor. Şimdi devam ediyoruz. Fibonacci Muhammed neden önemli? Çünkü Fibonacci doğanın çalışma prensibi. Halbuki para, borsa, dolar, bitcoin burada Fibonacci'lerle işlem yapılıyor, doğru mu?
Evet.
Halbuki buradaki yapılan Fibonacci'nin geçerlilik sapma miktarı bizim bu koronada yapacağımız Fibonacci ölçülerinden daha yüksek. Çünkü orada bir sanal paraya karşı yapıyorsun.
Yani her an değişebilecek bir şey o.
Olmayan bir parayla da işlem yapılabiliyor.
Evet.
Ama bu korona tamamen doğada, doğadaki bir grip mikrobuyla muhatap olduğu canlılardan bir tanesi insan üzerindeki etkileri. Şimdi şunu da unutmayalım. Biz sadece e, insanlar üzerindeki etkilerin istatistiğini biliyoruz. Diğer hayvanlarda bu koronanın ne kadar çalıştığını henüz elimizde yok. Şimdi Muhammed, teknik analiz konusunda yükselen tepeler, dikkat ediyor muyuz?
İki tane.
Yükselen tepeler. Şimdi bir de düşüşlere bakalım. Şimdi birinci zirve dört Nisan'da ilk geçen sene beş bin iki yüzü gördükten sonra bak birinci zirvenin altında buraya inmiş, gördün mü? İndiği nokta, şuraya bir çarpı koyuyorum bak. Sonra, sonra tekrar yükselişe geçmiş bu sene otuz iki bin beş yüzü görmüş ama indiği noktaya bak, dikkat et. Bir önceki inişin altına inmedi.
Evet.
Tepelerin yükseldiği gibi inişteki zirvelerde de bir yükseliş var. Şimdi buradan bir doğru çiziyorum şuraya. Şurayı belirleyeceğiz. Bu bundan sonraki videonun teknik analiz konusu olacak. Bu kırk dört binden en düşük nereye gelecek ve hangi tarihte tekabül edecek? Şimdi arada bir kahvemizden alalım.
Yükselen tepeler bir, yükselen düşüş zirveleri. Bak burada da zirveler var.
Ters zirve.
Şimdi şu da ha, teknik analiz yapılırken Muhammed, bakalım bu zirveler arasında bir uyum var mı? Yani grafik üzerinden şöyle yapacağım. Önce şu iki zirveyi bağlıyorum ben. İki zirve arkadaşlar, siyah kalemle yok maviyle yapayım, tamam. Şu iki zirveyi bağladım bak Muhammed. Hemen eğri, doğrunun eğimi. Trigonometrik değil mi? Tanjant.
Evet.
İlk. Sonra bunu da bu ikisini birbirine bağlıyorum. Bak şöyle bağlıyorum. Şu şekilde. Tabii bizim grafiğimiz biraz elle çizilmiş eksen gibi şey.
Elle çizilme.
Acaba, acaba Muhammed bu iki doğru arasında eğimler, bunun alfa bir dersem, buna da alfa iki dersem, eğer alfa bir alfa iki birbirine eşitse dolayısıyla bu tek bir hareket yapıyormuş gibi. Do- dolayısıyla biz bundan sonraki zirvenin nerede olacağını da
Tahmin edebiliriz.
aynen. Zaten e, grip salgınlarının iki dönemi vardır. Bak şu dönemi zaten görüyorsun. Bu koronadan evvel de böyle. Bunu aktarcılar bilir, doktorlar bilir, eczaneciler bilir. Yani nanenin, limonun, efendime söyleyeyim zencefilin
Çok satıldığı dönemler.
grip dönemleri.
Evet.
Bunlar zaten o tarihler bellidir. Şimdi şu bugünkü dersimizi tekrar söyleyeyim. Ee, kahraman ordumuza ve Türk Silahlı Kuvvetlerine, polis teşkilatımıza armağan ediyoruz. Tabii bizim e, rahat etmemizi, rahat yaşamamızı sağlayan onların özverili çalışmaları. Ha bu arada bir bildiri yayınlanmış. yüz tane, yüz dört tane generalimizin, or, or, or amiralimizin dersimizin bu değerli komutanların bir komutanlarımızın bilgisi, bildirisiyle alakası yok. Onu da söyleyelim.
Yani yüz dört tane oramiral mi varmış Türkiye'de? Amiral olsa adı neyse.
Türkiye bu donanmada çok iyi, zengin. Şimdi Muhammed şöyle yapıyoruz. Şimdi sen de bu alfaları belirleyelim. Hemen sen bil, e, henüz biliyorsun diyorum ama benim anlatımdan biliyorsun. Sen şimdi burada dik üçgeni gördün değil mi? Şimdi tanjant alfa bir eşittir. Karşı şurası bölü burası. Ben hemen rakamları aldım. Hemen rakamları alıyorum. Karşı dediğim bak Muhammed otuz iki buçuktan değil mi? Bak sen grafik artık bu sene sekizinci sınıflar grafikleri bol bol çözüyoruz. otuz iki buçuktan neyi çıkarıyorum? beş ikiyi.
beş iki.
Ne yapmış? yirmi yedi bin üç yüz. yirmi yedi bin üç yüz. Bölü. Neresi? Şurası. Gün olarak bak burayı gün olarak hesapladığımda iki yüz otuz gün. Nereden nereye bak? dört Nisan, on altı Nisan'dan dört Aralık'a ne kadar süre yapmış bu? Tabii ben bunu iki yüz otuz günlük yaptım ya. Biz hep e, Muhammed işte günlük vaka sayısı kırk dört bin otuz iki bin beş yüz diyoruz değil mi? Aslında daha güzel net bilgilendirme ve analiz için saatlik vaka. Ben bunu saate çeviriyorum. yirmi dörde çarptım.
Saatlik, evet.
Şimdi bunun yirmi yedi bin üç yüzü bu sayıya böldüğümde ne çıkıyormuş biliyor musun Muhammed? dört virgül doksan dört. dört virgül doksan dört. Şimdi gelelim diğer taraftan tanjant alfa ikiye bakalım. Nereden yapıyoruz Muhammed? Şuradan görebiliyoruz. Bak şurayı gördük. Şurayı gördük. Hemen oradan alfa ikimizi çıkarırsak nedir? kırk dört bin zir-, diğer zirve kırk dört, şu, şu anki zirve, dünkü zirve tam sayı söylüyorum. kırk dört bin yedi yüz elli altıdan kırk dört bin yedi yüz elli altıdan kimi çıkarıyorum? otuz iki bin beş yüz çıkarıyorum. Ne kalıyormuş geriye? kırk dört bin arkadaşlar yedi yüz elli altı eksi otuz iki bin beş yüz bölü Muhammed bölü Muhammed. Enteresan. Evet. Buradan geçen süre yüz yirmi gün yirmi dört saat saatlik dilimde analiz ettiğimde bu tanjant birdi. Bu tanjant iki. Alfa iki. Ne çıkmış Muhammed bakalım bu değere?
Ne çıkmış?
dört nokta yirmi beş devam ediyor. dört virgül yirmi beş devam ediyor. Bu ne? dört virgül doksan dört.
dört.
Şunu unutma. İlk veriler e, şey değil, sağlıklı değil.
Evet.
İlk verilerimiz, günlerin tarihleri sağlıklı. Çünkü bir dönem e, hükümetimizin de bu verileri e, sakladığını düşün. Ama dört doksan dört ile dört yirmi beş arasında az çok uyum var. Dolayısıyla neredeyse, neredeyse şu çizgiyi biz tek bir doğru gibi kabul edebiliriz.
Evet, doğru.
Tamam. Şimdi bir fibonacci dedik, şunu dedik. Ha, bu arada, bu arada Muhammed, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, projelerinden, tavsiyelerinden bir tanesi neydi? Üç çocuk. En az üç çocuk. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı o zaman yeni başbakan olmuştu. Hatta muhalefetteydi. Ee, Refah Partisi'nin kapatılma dönemi, ona sordular. Dediler ki Türkiye'deki e, aile planlaması, nüfusla ilgili ne düşünüyorsunuz? Dedi ki biz sayının artmasını istiyoruz. Dediler işte geçim durumu, ekonomi, o devleti yönetenlerin sorunu dedi. Vatandaşın sorunu değil. Şimdi Muhammed, Karantina tedbirleri diyorlar değil mi?
Aynen.
Şimdi üç çocuklu bir aile. üç çocuk. üç tane çocuk. Başka dördüncüyü yapmasın. iki de ebeveynler var. beş kişi. Bir ev karantinaya girdiği zaman. Biri.
Beş kişi. Evet.
Şimdi Muhammed, birincisi şunu görüyoruz. Amerikalılar bu konuda ben çok beğeniyorum. Ee, televizyon belgesellerinde ve programlarında bakıyorum. Devasa evlerde yaşıyorlar. Yani New York beşinci cadde o küçük yer değil. Amerikan halkının büyük çoğunluğu evet.
Yatırım aracı olarak kullanılan yer değil.
Şimdi arkadaşlar biz köylerden şehre göç ederken ne yaptık? Binalarımızı küçülttük. Binalarımızı küçültürken bu tür hastalıklara karşı muhatap olma ve e, ölüm daha e, ölmese bile Muhammed şöyle düşün. E, yoğun bakımda kaldığın zaman devlete de bir ekonomik kaybın oluyor. Şimdi üç çocuklu bir ailenin, şimdi birçok aileye şu anda korona bulaştı.
Evet. Doğru.
Karantina sürecini geçirdik.
Evet.
Nasıl geçiriyorsunuz arkadaşım? Yani İstanbul'da ben size söyleyeyim yetmiş beş seksen metrekare ortalama evlerde yaşıyor bu Türkiye halkı.
Evet. Doğru.
Bir, en az bir çocuğa, yani pedagoglar, sosyologlar her çocuğa bir oda. Yani bir evin en az bir ailenin üç artı bir, hatta devletin bir artı birleri, hatta iki artı birleri de yasaklaması lazım. En az üç artı bir.
Ama Türkiye koşullarında namümkün.
Bir de şunu unutmayalım, metrekare de esas.
Evet.
Yani en az mecbur, yani bu fakirlik sınırı olması lazım. En az yüz yirmi metrekare evler olması lazım. Çünkü Muhammed ben karantinada kaldım, sıkıntıyı biliyorum. Şimdi sen diyelim ki ben karantinadayım. Aileme bulaştırmamam gerekiyor. Bir de şunu, her odanın yeteri kadar büyük hacimde olması lazım. Ben buradan konuşurken benim ağzımdan çıkan tükrüklerin sana ulaşmadan yere düşmesi lazım. Yani bu da en azından odanın en beş metre, dört beş metrenin altında olmayacak. Ve diyelim ki odanın birinde karantinada bekliyorsun. Ne kadar süre bekleyecek bu insan? on gün, on beş gün.
Evet.
Her odada mutlaka bir, e, yani odaların, her evin bir odasında mutlaka ebeveyn banyosu gibi olması lazım. Çünkü ailenin ortak kullandığı tuvaleti de kullandığında başka bir sıkıntı başlıyor. Hadi diyelim çayın, yemeğin senin kapına gelebiliyor. Şimdi yani üç çocuk istemesi kolay ama devlet yöneticilerinin bunların gereği olan Erdoğan'ın ağzıyla biz üç çocuk yaparız, sen vecibeni yapacaksın. Sen öyle e, hani ne derler, bekara karı boşamak kolay gibi. Senin İzmir'de şurada burada ya, yaylan, villan, şunun bunun vardır ama bizim yok. Biz de istiyoruz üç çocuk değil on üç çocuk olsun.
Evet, dersimize devam edelim.
Demek ki
Bu şimdi bu eğriliği gördük mü Muhammed? Bu bir. Bu bir. Peki hocam ne zaman bitecek korona? Hangi tarih görünüyor? Matematik bize ne söylüyor? Şimdi o mevzuya geçelim. Evet, notlarıma bakıyorum. <clears throat> Evet, şurada. Şimdi Muhammed şöyle yapıyoruz. Hani bizim meşhur bir üçgenimiz vardı değil mi? Her zaman kullandığımız.
üç, dört, beş mi?
Sen bu sene şunu hatırlıyorsun. Evet. Şu eşitlik bu kenar bu kenara eşitse ne dedik?
Ha evet.
Bunun alanı A ise bunun alanı üç A.
üç A.
Ama bu yüzey alanı için geçerli değil mi? Biz kaç boyutlu bir doğada yaşıyoruz?
Aynen öyle. üç.
üç boyutlu. Dolayısıyla biz bunu üç boyutlu doğaya çevirdiğimizde bunun hacmi V ise bu bunun kübüyle orantılı olacak. Yani iki katına, bu bunun iki katına çıktığında ikinin kübü sekiz, toplam sekiz olması için buranın ne olması lazım?
yedi V. yedi V.
İşte bu üçgenler üzerindeki alanlar hesabıyla ne yapacağız? Koronanın bitiş tarihi. Ne diyordu ilk korona çıktığında uzmanlar? Bir toplumun en az yüzde altmışıyla yüzde yetmişi enfekte olmadan pandemi bitmez.
Bitmez.
O zaman Türkiye'nin yüzde altmış ve yüzde yetmişi neye tekabül ediyor Muhammed?
Ee, yaklaşık e, aynen öyle.
elli ile altmış milyon arası. elli ile altmış milyon arası. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz? Evet, çok güzel. Yukarıyı kaldıralım mı? Yok. Yerinde kalsın, arkadaşlar da görsünler. Şu tarihleri silmeyin, tamam. Nasıl yaptığımı görsünler. Şimdi şöyle bir meşhur bir üçgen çiziyorum Muhammed. Yer olayında yine sıkıntı yaşadığım için böyle çiziyorum. Şimdi şurası, şurası, şu zirve otuz iki bin beş yüz. otuz iki bin beş yüz burası. Burası Muhammed, burası kırk dört nokta yedi.
Evet.
Evet. otuz iki bin beş yüze gelinceye kadar e, toplam Türkiye'deki vaka sayısı, işte hacme gidiyoruz. Toplam e, otuz iki bin beş yüzü gördüğünde, yani dört on iki tarihindeki toplam vaka sayımızı söylüyorum. iki milyon yüz otuz altı binmiş. E bakalım bunun üzerinden şu tarihten doksan gün daha geçmiş. Buradaki gün doksan gün daha geçmiş. iki yüz yirmi günün üzerine doksan gün daha geçmiş. kırk dört bin yedi yüze geldiğinde dünkü Türkiye'deki toplam vaka sayısını sana söylüyorum. Ee, şu kısmın toplamı, şu ikisinin toplamı üç milyon yüz bin. üç milyon yüz bin. Şimdi bu şeyi oran, önce şuradan bir görelim bakalım. Şu bağıntıyı yapalım. Bununla evet ne kadarlık uyum var. Şimdi Muhammed bana söyle. Bu kenarın, bu kenarın, benim kahveden mi içiyorsun Muhammed?
Şimdi bak şuradan bir bağlantı yapıyorum. Şur şuradayız. Dışarı çıkmıyoruz, bekliyoruz. Bunun tamamının oranı. iki bin iki yüz yirmi var burada. iki bin iki, şu iki yüz yirmi günde buraya gelmiş. iki yüz yirmi. Bunun tamamına iki yüz yirmi artı doksan. Ne yapar Muhammed? üç yüz on mu yapıyor? üç yüz on. Doğru mu? Bunun bunun oranı eşittir vaka sayıları oranı. Buradaki toplam vaka sayım ne? iki bin yüz otuz, iki milyon yüz otuz altı bin. Şimdi ne? üç milyon yüz bin. Ama ne dedik? Küpleriyle orantılı. Dolayısıyla bu kenarın kübünü alıyorum. Şimdi yukarıyı silip bakalım ne çıkacak, nasıl olacak göreceğiz. Şimdi Muhammed ne yapmam gerekiyor? iki yüz yirmiyi üç yüz ona bölüyorum. Şuradan sıfırları da götürebilirim. Ben bunları böldüm arkadaşlar. Bunları böldüm. Ne çıkıyormuş? Şimdi ha böl, böl, bunu yaptık ya Muhammed. Her tarafın küp kökünü alıyoruz. Daha kolay. Kübünü alıp gitmek değil, küp kökünü alıyoruz. Hesap makinelerimiz artık uyumlu. Şimdi buranın küp kökünü alırsam, teşekkür ediyorum Muhammed sana. Bunun küp kökünü alırsam yirmi bir bölü yirmi iki bölü otuz bir. Burası yirmi iki bölü otuz bir eşittir. Burada ne kalıyormuş? Bakalım Muhammed. Evet, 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 evet görüyorum. Tam çıkan sonucu söyleyeyim. Şunun küp kökü, ha, burayı küp kök olduğunu belirtelim. Küp kökü. iki bin, iki milyon yüz otuz altı bini üç milyon yüz bine küp kökünü aldığımızda çıkan sayı sana sıfır nokta altı yüz seksen dokuz. Ben de bunu yaklaşık olarak yaklaşık olarak sıfır virgül yetmiş bir aldım. Gördük mü Muhammed şu sıfır virgül yetmiş birlik oranı?
Hı hı.
Peki. O zaman zaten hani buradan bir oran getirdik ama biz bunu istemiyoruz. Bize ne lazım? Bitiş tarihi lazım. Hani şu oran korunmasını istiyorum şurası. O zaman bitiş tarihi e, ne zaman bitecek? Kaç gün sonra bitecek? Onu tayin edelim. Şimdi Muhammed getirdim buraya. Aynı mantığı şurada kullanacağım. Sen buraya bakıyorsun değil mi Muhammed?
Evet.
Diyelim ki bugünden itibaren x gün sonra vaka bitsin.
Diyelim ki.
Yani bitsinden kastımız altmış milyonu tamamlasın. Tamam mı? Toplam vaka. Peki bu x gün ne zaman?
X gün ne zaman olacak? Ve ben buradaki zirveyi bulacaktım. Doğru mu? Hemen onu belirleyelim. Yine diğer renk kalemle yapayım. Arkadaşlar üçgende benzerlik olayını bilmeyebilir. Şimdi bakın Muhammed, şu üçgenin, şu üçgenin dedik ama yazmadı. Siyah, bunu siyah yazıyor. Bu üçgenin Muhammed tamamına oranı görüyor musun kenarı? Dolayısıyla hemen yazalım biz onu. Bu üçgen iki yüz yirmi artı doksan üç yüz ondu. Muhammed üç yüz on un. Dikkat ediyor musun? Bu üçgen ne? üç yüz on burası, x burası. üç yüz on artı x'e oranı eşit olacak. Buradaki, buradaki toplam vakamız yani dün itibariyle üç milyon yüz binlik vaka bölü altmış milyonluk vakamız. Hatta biz onu altmış altı milyon almışız Muhammed. Tamam, git tutturabilir. Şimdi ha Muhammed, yalnız bu kenar uzunluklarının küpleri demiştik. Dolayısıyla bak buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra ve küp köklerini aldıktan sonra ne çıkıyor? Hemen yapalım. üç yüz on bölü üç yüz on artı x eşittir. Şuranın küp kökü, şuranın küp kökü aldığımızda sıfır virgül kırk yedi. Pardon, şunun şuna bölümü, pardon şöyle hemen yerine yazalım. sıfır virgül sıfır kırk yedi gördün mü Muhammed? üç milyon yüz bini, hatta ben bunu işlemlerde tam net olsun diye, yani Türkiye'nin yüzde altmışına tekabül etsin diye, altmış yetmişe tekabül etsin diye altmış altı milyon aldım. Bunu buna böldüğümde ne çıkmış Muhammed küp kökü? Bu. Küp kökten bu ne olarak çıkıyor? Şurası ne olarak çıkar? Hesap makinesinden aldık mı? Onu da ben hazır sıfır nokta yetmiş bir. sıfır virgül yetmiş bir.
Bir.
E bundan sonrası Muhammed senin için de oran orantı. üç yüz on ile biri çarpıyorum. üç yüz on ile sıfır yetmiş biri ve bunu hemen yapalım. Şurayı artık kaldırıyorum. Burayı ben kaldırıyorum. Şurayı yer açtım kendime. Ara işlemleri atlamadan yazalım. üç yüz on. İşler bunun paydası bir değil mi?
Evet.
üç yüz on çarpı bir eşittir. üç yüz on çarpı sıfır yetmiş bir artı x çarpı sıfır yetmiş bir. Doğru mu? Şu üç yüz onu sıfır yetmiş bir ile çarparsak ne çıkmış? Onu da ben notlarımı aldım. yüz on iki çıkıyor. yüz on bir küsür yüz on iki çıkıyor. yüz on iki bu tarafa ne olarak geçer Muhammed? Eksi. üç yüz ondan yüz on iki çıktığı zaman ne kalmış Muhammed?
Hemen x'i çekelim o zaman. üç yüz on eksi yüz on iki bölü x'i yalnız bırakacağım değil mi? sıfır yetmiş bire bölü. X buradan ne çıktı Muhammed?
yüz doksan iki bölü.
Yaklaşık olarak beş yüz kırk sekiz gün.
Evet.
Ben bu dersi niye Türk Silahlı Kuvvetleri'ne armağan ettim? Şu andaki Türkiye'deki bu videoyu seyredenlerin büyük çoğunluğu askerliğini kaç gün yaptı biliyor musun Muhammed?
beş yüz kırk sekiz mi?
beş yüz elli gün.
Hı.
Ve askere giden her genç çarşıdan daha askerin başında bir şafak kartı alırdı. Her gün bittiğinde, yatak odasına geçtiğinde veya her günü karalardı, şafak kartı derdik.
Orayı çizdırırdı.
Bugün itibariyle bak Muhammed, bugün itibariyle eğer bugüne kadar bizi matematik yanıltmadı. Ha inşallah bugünlerde biz yanılırız da yarın korona bitmiş olur. Böyle ya biz de rüyada uyanmış oluruz. Sanki böyle gün hiç yaşanmamış diye düşünürüz. Ama matematik diyor ki bu şekilde bu Fibonacci düzeni, bu altın kurallar işlediği müddetçe ki doğa böyle çalışıyor. beş yüz elli gün sonra, beş yüz elli gün sonra diğer dönemlerde yaşamış olan pandemilerin tekrarı cereyan eder ve toplumun yüzde altmış, yüzde yetmiş enfekte olur. Pandemi biter. Bugüne beş yüz elli gün yap eklediğinde Muhammed yaklaşık bir buçuk sene on sekiz aya tekabül eden bir,
Bir buçuk sene. Evet. iki bin yirmi üçte. <laughs> Yaklaşık olarak.
bunun üzerine bir, bir yıl eklersek
iki bin yirmi ikinin şeyi.
dört Nisan iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçü yine bak bütün rakamlar iki bin yirmi üçü.
Evet.
Ha şu da var. Mutlak manada bitmeyecek. Çünkü bundan önceki salgın olan
Grip mi?
İspanyol gribi, influenzalar, bak yüz yıl geçti hala devam ediyor.
Evet.
Sadece grip mikrobu ile kovid on dokuz ile insan vücudu uyumlu çalışacak. Yani o bizi öldürmeden bizim üzerimizde yaşayacak. Belli dönemler, çok ağır hastalıklar dönemi olduğunda, yani ki bugün İspanyol gribinden hala ölenler var ama oranı çok az.
Yani vücudumuz onunla mücadele etmeyi öğrenecek.
Evet, notlarıma bakıyorum Muhammed. Söylemek istediğimiz bir şey var mı? Ona bakıyorum. Ee, şunu da söyleyelim. Şunu da söyleyelim. kırk sekiz bin yüz seksen ikiye bir ekleme yapmışız. Beklenen zirve. Beklenen zirve. Evet. kırk dört bin kırıldı. Eğer elli iki binde kırılırsa, e, yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim Muhammed. E, geçen sene Nisan ayının e, on altısında pik yapmış, zirve yapmış. E, Mayıs'ın başında, Nisan soyun sonunda, otuz Nisan'da da e, artık binli rakamlara düşmüştü bu.
Evet.
Dolayısıyla yaklaşık on beş gün sonra hükümet hiçbir şey yapmasa bile on beş gün sonra, yirmi, on beş yirmi gün sonra korona e, yine de şey yapacak yalnız. Benim e, düşüş trendim beş binin üzerinde kalacağını düşünüyorum. Çünkü düşüşler de yükseliyor ya. beş binin üstünde kalır günlük bak altı bin olur, yedi bin olur bilmiyorum. Bir dönem bunun altında kalır ve bir miktar sarkabilir. Onu da göreceğiz ileriki günlerde.
Ve yine diyecekler ki
Ve diyecekler ki hükümetimizin aldığı tedbirler sayesinde Covid on dokuz.
hükümet sayesinde. Tabii halk kim ki?
Şu da var yalnız bir dakika.
Evet.
Bugünkü mesela dünkü vaka kırk dört bin, kırk dört bin yedi yüz otuzdu. Bugünkü vaka kırk iki bin. Cumartesi pazarın yasak olması. Şu anda ben dışarıya çıktım biliyorsun, e, kalp hastanesine komşuyu götürdüm. Rahatsızlığı vardı Suriyeli komşumuz. Yollar bomboş. Havalar serin, insanlar evlerinde. Bugün düşmesi, bir miktar düşmesi beklenen, yarın da düşer. Salı günü de yine kırk dört binin altında gelir. Çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri tekrar yukarıya atacağını düşünüyorum ben. Çünkü işbaşı e, ve günlük hayat akışı devam edecek. Bir iki günlük gecikmeli gelir. Muhammed, senin sorun var mı?
Yok.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Matematik bunu diyor. Bizim başka sözümüz yoktur.